Bak yalnız yavaş, öyle hayvan gibi yapma ha. Bir gün paranı kazanırsın, kendi arabanı alırsın, ona istediğin gibi davranırsın. Şimdi benim kurallarım geçerli. Tak kemerini. Kemerini taktın mı? Tamam, hadi çık yavaştan yola. Otomatik vitesi P'de mi çalıştırıyorum baba? Ben bilemem, kendin bul. Ben her zaman yanında olmayacağım senin.
Sevdada. Gel öyle sev ki öyle seven olmasın dünyada.
Bak arabalara çok yakından geçiyorsun. Azıcık açıktan al, sürteceksin şimdi. Öndeki arabayla takip mesafen ne kadar olmalı? 10 metre mi? Oğlum hızın yarısı ya. Kaçla gidiyorsun? Tam 20 metre pay bırak. Yavrum şeridi ortala, kayıyorsun. Şunlara korna çal ya. Bas şunlara. Eşşoğlu eşekler. Klimayı da kapat, boşa benzin yakma. Cama su tut. Yavaş kullan oğlum, yavaş ya. Zıplata zıplata bir hal oldun. İçimiz dışımıza çıktı. Işık yandı mı acaba ya? Tamam, ben bakıyorum şu anda kırmızı. Tamam geç yeşil. Tamam yeşil geç. Buraya park edeyim mi baba? Öne mi gireceksin? Girmez mi? Sence girer mi? Girer ya. İn aşağıya, ben sokarım. Şimdi sürteceksin, arabanın değeri düşecek.